Emo Emir'den hepinize merhabalar. Bugün videolarımıza origami'den devam edeceğiz. Gemiden uçağa, uçaktan tuzluğa origami yapacağız. Hadi o zaman isterseniz videolarımıza geçelim. Gemiyle başlayabiliriz. Gemi yapmak için ama dikdörtgen değil kare kağıda ihtiyacımız var. Kare kağıt için şu şekilde büküyoruz kağıdımızı. Büküyoruz değil mi? Yani katlıyoruz bu şekilde. Şimdi şurada oluşan kısımdan kesiyoruz. Ve bunu ayırıyoruz, şu parçayı. Bu parça bizim ihtiyacımız var. Açıyoruz. Tata, kare kağıt oluştu. Ve şimdi gemimizi elde etmek için çalışmaya başlayabiliriz. İlk önce normal bir şekilde katlıyoruz. Böyle. Şimdi bir dikdörtgen kağıt elde ettik. Gene normal bir şekilde katlıyoruz. O zaman gene kare kağıt oluyor. Ve buraya bakalım. Buradan açılmıyor. Bir tane alacağız. Buradan da açılmıyor. Şuradan, buradan da açılmıyor. Orada iki tane var. Ha, buldum. Buradan açılıyor. O yüzden bunu buraya kadar götürüyorum, o taraf. Şimdi burası değil mi? Buraya götürdüm o parça. Şurasını tutarak ters çeviriyorum. Tuttuğum yere alıyorum. Altına götürüyorum. Ve böyle bir parça elde ettim. Şimdi bu parçanın şurası ağız kısmını böyle üste getiriyorum. Bu şekilde burada iyi izleyin. Burası çok yani detaylı izlemesiniz. Şimdi bu şekilde açıyorum ve şöyle bir hareket yapıyorum. Ve şimdi ters çeviriyorum. Açalım bakalım. Sürpriz. Gemi hazır. Gemimiz hazır. Şu şekilde yaparsak yani böyle daha görkemli bir gemi oluyor sanki. Yani benim için öyle. Siz nasıl isterseniz. Böyle daha uzun bir gemi oluyor. Ve isterseniz uçağa geçelim.
Uçak için kare kağıt yok ya da dikdörtgen kağıt fark etmez. O yüzden ben dikdörtgen kağıtla başlıyorum. Bu fazla önemli değil ama bu şekilde ilk önce katlıyorum. Fazla önemli değil. Ben yaparım diyenler bunu yapmasına gerek yok. Şu şekilde bastırıyorum. Açıyorum. Ve burada iz oluştu. O izden, o iz sayesinde kenarlarını bu şekilde bükebiliriz o ize kadar. O iz bu işe yarıyor. Şu kenarı biraz yırtık olduğu için ben de biraz şu ize kadar yani diğerinin hizasına kadar gelemedi ama o fazla önemli değil. Yani öyle olmasa da olabilir. Ve bir kez daha katlıyorum. Böyle daha iyi uçar ama isterseniz bir kez daha katlamayabilirsiniz siz. Ama öyle kötü uçar. Siz bilirsiniz. Bu böyle daha iyi uçar. Evet, yaptım. Hatta ikisinden de öyle yapıp test edebilirsiniz. Ve bu şekilde katladım. Şimdi kanat için şöyle az bir şekilde katlıyorum. Ve ters çeviriyorum. Bu kanatta da aynısını yapıyorum. Ve uçağımı hazır hale getiriyorum. Güzel olmadı mı? Ve arkadaşlar en sonda da tuzluğumuzu yapabiliriz. Tuzluk nedir? Bilmeyenler olabilir. Şimdi birazdan öğrenecekler ama bilmeyenler. Tuzluk için de kare kağıda ihtiyacımız var. O yüzden şöyle az önce nasıl yapmıştık gemide öyle yapıyoruz. Gene bu kısımdan kesiyoruz. Sanki tuzlukta böyle her yerini aynı yapıyormuş gibi ilk başlarda. Göreceksiniz. Tuz görürsünüz, sürpriz. Kestim. Şu parçasını ayırıyordum. Evet. Buradan bizi kare oluştu. Ve çok şaşıracaksınız. Tuzluk çok garip. İlk önce şöyle şu kısmı ortaya getirdim. Böyle daha kolay olur ilk bu kısımlardan. Sonra bu kısmı getirdim.
Tamam. İlk bu kısımlardan yaptım çünkü öyle daha kolay. Çünkü bunu mesela şuraya kadar da yapabilirdim. Sonra bunu ortaya getirdim. Ve sonra en sonda şu kısmı getirdim. Arkadaşlar görüyorsunuz her şey aynı gibi. Dahası da var. Ters çevirdim. Yine aynı şeyleri uyguluyorum. Yine aynı yaptım. Buradan da dört kısımdan da yapıyorum. Evet. Son bir tane kaldı. Benimki biraz yamuk oldu ama bir şeycik olmaz bunlardan. Bunların yamukluğundan. Arkadaşlar kalemimi aldım. Şimdi şuradaki boşlukları görmüyor olabilirsiniz. Ama şurada şöyle boşluklar var. Birinci boşluğa mesela 1 yazdım. Şuraya 4. Ne yazıldığını bilmiyorum ama atıyorum. Şimdi mesela buraya da 8. Buraya 5. Buraya ne kaldı? 2. Buraya 7. Buraya 3. Ne kalmıştı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya da 6. Şimdi hepsini karışık bir şekilde yazdım. Şimdi bunu alıştırmaya çalışıyorum şu şekilde. Katlanmaya alışsın. İlk bu şekilde katladım. Şöyle iyice sıktım. Sonra açtım. Şu şekilde alıştırıyorum. İyice. Bunu da iyice sıkmak gerekir. Yoksa alışmaz. Tamam. Şu gene buradan iki kez yaptım. Bir daha yapayım. Çünkü bunda çok hemen alışmıyor. Tamam, oldu herhalde. Ters çevirdim. Şuralardan parmağımı soktum, bir parmağımı. Şuradan da bir parmağımı soktum. Ve biraz şöyle onu da zorluyorum tabii ki de. Şöyle. Olmamış mı? O zaman bir daha şu şekilde katlıyorum.
Şimdi deniyorum. Biraz şöyle zorluyorum. Evet, oldu. Şimdi arkadaşlarınıza sorun. Mesela arkadaşınız şu desin ve hangi sayı diye sorun. Mesela arkadaşınız 3 dedi. 3 çıkacak dedi. Peki kaç kere yapayım diye sorun. O 4 dedi mesela. Yapıyorum. Buradan 3 çıkacak. 4 kez yap dedi. 1, 2, 3, 4. 7 çıktı. 7 çıktı. O yüzden arkadaşımız kaybetti. Tuzlukta böyle oynanıyor ve yapılıyor. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Bugünlük videom bitti. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yeni gelen videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.